Okul güvenliğinin kavgada yere düştüğü bir anı var. Onu ben daha <laughs> sonra anlatayım. O çok komik bir anı amına koyayım ya. Okul güvenliği sınıflar arası kavga çıkıyor. Okul güvenliği geliyor. Adama çelme takıp yere düşürüyorlar. Ondan sonra jopunu alıp adamı dövüyorlar amına koyayım. Ya anlatayım mı bunu?
Ne diyordu lan öyle?
Az kişiyiz zaten. Kaç kişi var?
Olay yeri Adana. Gelsin abi bu hikaye. Ben merak ettim.
300'e 350 kişi var. Az kişiyiz. 500 800 falan izleniyor yayınlar. Ama şu an az kişi var. Anlatayım.
Ekskluzif hikaye abi.
Ama bak daha sonra da anlatacağım bunu. Biz biliyoruz diyen olursa banlarım. Abi bizim sınıfa yeni bir tane kız geldi, tamam mı? Kız başka bir okuldan transfer ama kızı herkes tanıyor. Kızın gelmesinin sebebi de şey, kavga gibi bir şey için geliyor. Koyayım böyle. Çok garip bir loru var kızın gelişinin. Kız bizim okula geliyor. Diğer kızlar hakkında böyle kötü kötü şeyler söylüyor falan filan. Diğer kızların da bundan haberi oluyor. Ve çok sinirleniyorlar. Kızların adını vermeyeceğim. Instagram'da hala takipleşiyoruz hepsiyle. Abi sınıfta oturuyoruz. Bir tane böyle haberci bir çocuk var. Okuldaki her şeyden haberi olan. Sınıfa geliyor koşa koşa böyle. Kanka kanka işte bilmem ne geliyor. Kızın adını random bir ad söyleyeyim. İrem olsun. Geliyor böyle kanka kanka İrem geliyor falan diyor. Ne alaka, bana niye söylüyor? Oğlum kavga çıkacak kavga, güzel bir pozisyon alın diyor. Biz hemen köşeye geçiyoruz kavgayı iyi izleyebileceğimiz bir lokasyona. Amına koyayım, kız geliyor kapıyı böyle vurarak açıyor tekmeyle. Giriyor sınıfa. O diğer okuldan transfer gelen kız da oturuyor. Onun adı da ne olsun? Ne olsun onun? Kız adı gelmedi aklıma. Bir isim söyleyin.
Elif.
Fatma.
Elif. Elif a**ına koyayım. Elif de oturuyor. O İrem geliyor böyle. Elif İrem'i görer görmez ayağa kalkıyor. İrem bunun saçına böyle bir yapışıyor. Çekiyor. Bilmem ne. Ama yumruklaşıyorlar. Tekme atıyorlar birbirlerine. Biz erkekler öyle kavga etmiyoruz. Bunlar kavga ediyorlar. Kavga şiddetli. Biz de arkada ellerimizi şöyle yapıp orospu orospu havını siktiriyorsun kahpe kavat diye bağırıyoruz. Bunlar da birbirlerine şey diyor. Sensin lan nasıl dersin bana falan filan diye. Farkında değiller sesi çıkartanın biz olduğumuz. O kadar fazla çığlık var ki koyayım. Bunlar yumruklaşmaya devam ediyorlar. Biz de şey yapıyoruz. Sınıftaki diğer kızları kavgaya katıyoruz. İşte şey yapıyoruz. Ece sen de orospusun, Aysun sen de <laughs> falan diye bunlar birbirlerine vurmaya devam ediyor. Tüm sınıf birbirine girdi. Bizimki de zemin katta, bir arkadaş koştu hemen güvenliği çağırdı Ali abi. Ali abi koş! Sınıflar arası kavga çıktı diye falan. Ali abi geldi. Ali abi de Süper Mario gibi bir tip koyayım. Gerçekten kısa. Adamın görevi güvenlik değil ama bizim okul şey işte bir ticarethane olduğu için güvenlik tutmak yerine hademeye bilmem ne lisansı çıkartıp job vermişler. <laughs> Değil mi? Geldi. Şeyinde kemer kısmında job var. Çocuklar çocuklar bakın ayrılın bak bunu kullandırtmayın bana <laughs> falan yapıyor. Zeki arkasına geçti Ali abinin. Çelmeyi bir taktı adama. Süper Mario gibi bir şey zaten. Göt üstü bir düştü adam.
Zeki Ali abi ayakkabısından tuttu, topaç gibi çeviriyor amına koyayım Ali abi. Adam da ufacık bir şey zaten amına koyayım, yazık. Kalkamıyor. Zeki durun oğlum durun yapmayın diyor. Adam dönüyor böyle. Topaç gibi dönüyor amına koyayım. Kızlar birbirlerine vuruyor. Biz de bir yandan bağırıyoruz. İşte orospusun diye falan. Amına koyayım adamın cebinden şeyi çıkardılar. Jopu. Ama Ali abinin yere düşürülmesinin sebebi de şu. Okulda sigara içmek yasaklanıyor. Tuvaletler kilitleniyor. Tuvaletler sadece sigara için kullanıldığından dolayı. Bizimkiler de sigara içmek için derste hocam tuvalete gidebilir miyim diyorlar. Tuvaletler çünkü sadece derste kullanılıyor. Derste gidiyorlar. Derste içiyorlar. Ali abi de bunları yakalayıp kilitliyor. Bunlar havalandırması olmayan bir tuvalette 3 saat oksijensiz sigara dumanında kalıyorlar. Ali abiden intikam alıyorlar işte. Amına koyayım adamın jopunu adam yerde topaç gibi dönerken alıyorlar 2-3 kişi. Bu okul nasıl, bu nasıl anı, he öyle mi olmuş diyen arkadaşlar 2 yayın öncesinde Google Drive'dan bu okuldaki fotoğrafları gösterdiğim anıya bakabilirler. Bunların çoğunun fotoğrafı var. Adam yerde dönüyor böyle amına koyayım. Jopla falan adamı böyle dürtüklüyorlar. He ne oldu, bizi kilitlemeye benziyor muymuş falan filan diye. Kimsenin de haberi yok ama. Okul çok kötü bir okul çünkü gerçekten yani sınavda sigara içilen, sınavda ya gördünüz abi yani 10. sınıf girdiğim fen sınavının soruları var koyayım derste çekilmiş. Sınavda sigara içen arkadaşımla yan yana fotoğraf çekilmişim derste. Ali abi yerde dönüyor böyle topaç gibi a**ına koyayım jopla adamı dürtüklüyorlar. Ondan sonra Zeki olayı bir üst seviyeye taşıdı. Jopu aldı. Üstten böyle kızlara dokunduruyor. Abi ondan sonra okul kurucusu geldi. Okulda asla odasından çıkmayan panjurlu odası olan müdür, müdüre hanım geldi. Okuldaki tüm herkes geldi. Kapıyı bir açtılar. Gördükleri senaryo şu. Sınıf uzunlamasına bir sınıf. Arka dörtlü orospu orospu diye bağırıyor. Güvenlik yerde dönüyor. İki kişi tarafından yerde döndürülüyor. Zeki de elinde jopla milletin kafasına dokunuyor böyle tok tok tuk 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 diye. Hocalar bağırıyor yeter yeter durun falan diye. Hocaları da s**miyor kimse. Okul kurucumuz da Adana'nın en köklü eğitimcilerinden birisi. Kocaman bir şey bakayım 2 metre böyle bir şey. Şey yapıyor. Zeki'nin elinden jopu alıyor. İşte ayırıyor herkesi falan filan. Bizi görüyor yani arkada. Orospu orospu diye bağırdığımızı. Sınıf sessizleşiyor. Kavganın sesleri bitiyor. Arkada orospu orospu diye bağıranın biz olduğumuz ortaya çıkıyor. Sonra bizi odasına alıyor falan. Biz de savunmamız şey aman kavga eden biz değiliz ki bağırabiliriz ne var bunda falan filan diye. Sonra zaten kavga eden tüm kızlar bizim bir arkamızdaki özel okula gönderiliyorlar. Kimseyi disipline vermiyorlardı. Disipline verildiği için şey disipline verildiğinde okula müfettiş mi ne geliyordu? Bunlarla uğraşmamak için şey yapmıyorlardı direkt. Disipline vermiyorlardı. Okulunuzu değiştirin biz sizi atmak istemiyoruz diyorlardı.
Evet, atarsa çünkü bir de kötü kalıyor ya kanka.
Evet evet.
Alınmaları da zorlaşıyor.
Yani kimseyi kiklemiyorlardı abi. Böyle garip.